Hipnoz Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Problemler kampımızda bugün ne diyeceğiz?
Yaş.
Yaş problemleri. Yaş problemleri genel olarak böyle anneydi, işte babaydı, babaanneydi, dedeydi.
Babanın çocuktan küçük çıktığı.
Evet, öyle durumlar var. Ee, bu durumlarla yaşamamız için işte anne çocuktan küçük falan böyle şeyler olmaması için yaş problemlerini iyice öğrenmemiz lazım. Şimdi bunun da P D F'lerini aşağıya bıraktık. E, aşağıdaki linkten P D F'lerini indirin. Böyle önünüze alın siz de bizim gibi. Bizle birlikte çözün. Bu yaş problemleri çok kolay. Birazcık böyle önyargı da var yaş problemlerine dair.
Evet, oluyor.
Yaş problemlerini bir halledelim. Ondan sonra konuşalım. Zor mu, kolay mı? Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yaş problemlerine ilk sorumuzla başlayalım. Bir annenin yaşı kızının yaşının altı katından iki fazladır. Şimdi bir tane annemiz var. Bir tane de annemizin kızı var. Annenin yaşı kızının yaşının altı katından iki fazladır. Şimdi altı katından iki fazla olacaksa ben kızının yaşına x dersem annenin yaşı altı x artı iki olacak. Anne ile kızının yaşları farkı yirmi yediymiş. Tamam, hemen anneden kızını çıkartalım. altı x artı iki eksi x eşitmiş yirmi yedi. Buradan da beş x eşittir yirmi beş gelecek ve x'i de kaç bulacağız?
beş.
beş bulacağız. Buna göre annenin bugün, anne bugün kaç yaşındadır diye bize sormuş. Yerine yazarsak burada anne bugün otuz iki yaşındadır diyeceğiz.
otuz iki yaşında.
Şimdi arkadaşlar bu yaş problemlerinin kısmında, genel olarak problemlerin kısmında konu anlatım bölümleri yok. Yani çok kısa kısa var.
Başta denklem kurma tarzı.
Aynen, biz denklem kurmayı sayı kesirde hallettiğimiz için artık bunlarda işte şunun için şunu yapın, yok üç katı derse şununla çarpın gibi bir şey yapmayacağız. O yüzden mutlaka sayı kesiri halletmiş ol ki rahat edesin burada. Devam edelim. Bir annenin yaşı üçer yıl arayla doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Şimdi bir annemiz var. üç tane de çocuğumuz var. Doğru mu? Anne, birinci velet, ikinci velet, üçüncü velet.
Çocuk. Velet.
Şimdi bunlar üçer yıl arayla doğmuş. Üçer yıl arayla doğduğuna göre ben bu birinci velete şöyle x desem, bu x artı üç yaşında, bu da x artı altı yaşındadır. Annenin yaşı ise bu üçünün yaşları toplamına eşitmiş. O zaman toplarsak üç x artı dokuz da annenin yaşıymış. Diyor ki anne ile çocukların yaşları toplamı da altmış altıymış. Tamam. Annenin yaşı üç x artı dokuzdu. E çocukların yaşları toplamı da üç x artı dokuzdu.
üç x artı dokuz.
Ve bunun toplamı da kaça eşitmiş? altmış altı.
altmış altı.
altı x artı on sekiz eşittir altmış altı diyeceğiz. Karşıya atarsak altı x eşittir kırk sekiz gelecek.
kırk sekiz.
Her tarafı altıya böldüğümüzde x'i sekiz olarak bulacağız. Neyi soruyor? En büyük veledin bugünkü yaşı. En büyük velet üçüncü velet. altı yerine yazarsak en büyüğünün efendim?
sekiz. sekiz bulduk x'i.
Ha, x'i sekiz bulduk. Yerine yazarsak on dörttür diyeceğiz.
on dört.
Okey to.
Evet.
Devam edelim. Gülnur ile Yusuf'un yaşları toplamı on dokuzdur. dört yıl sonra Yusuf'un yaşı Gülnur'un yaşının iki katı olacağına göre. Şimdi bir tane Gülnur'umuz var, bir tane de Yusuf'umuz var. Yaşları toplamı on dokuzmuş bunların. Şimdi bunu tek bilinmeyeni de yapabiliriz, iki bilinmeyenli de yapabiliriz. Tek bilinmeyeni şöyle yapıyoruz. Mesela buna x desem Gülnur on dokuz eksi x olacak.
on dokuz
Diyor ki Yusuf'un yaşı Gülnur'un yaşının iki katı olacağına göre ne zaman?
dört yıl sonra.
dört yıl sonra. O zaman dört yıl ileri gidersek artı dört yıl yaptığımız zaman bu yirmi üç eksi x yaşında, bu da x artı dört yaşında.
X artı dört.
Bak burada aman ha şöyle bir sazanlık yapmayasın. X'ten dört yıl ileriye gidince buna beş x demeyesin.
Hmm.
Böyle çok fazla çok çok fazla hata yapılıyor. Mesela burada adam x'e dört yıl ekliyor, artı dört diyor. E diyorum ne yapar? O zaman beş x yapar diyor. Böyle bir şey yok. Aman diyeyim. Öyle hatalar yapmayın. dört yılı harici olarak arttırmış oluyoruz. dört yıl sonra Yusuf'un yaşı x artı dört eşitmiş Gülnur'un yaşının iki katıymış. yirmi üç eksi x'in abicim iki katı olacakmış. Çarparsak ne gelecek? X artı dört eşittir kırk altı eksi iki x gelecek. üç x eşittir kırk iki olacak. Doğru mu? X de eşittir on dörttür diyeceğiz.
X on dört.
X'i on dört bulduk. Gülnur'un bugünkü yaşını soruyor. on dört yerine yazarsak Gülnur bugün beş yaşındadır diyeceğiz.
Evet. Gayet hoş.
Gülnur güzel isim, beş yaşında. Devam edelim. Bir babanın yaşı kızının yaşının beş katıdır. Hemen bir tane babamız var, bir tane de kızımız var. Bakın hep aynı şeyleri yapıyoruz. Babanın yaşı kızının yaşının beş katı. Şimdi kızına x dedim, o zaman baba beş x yaşında olacak. beş yıl sonra, beş yıl ileri götürelim. Artı beş yıl ikisini de büyüteceğiz.
İkisi de büyüyor aynı zamanda.
beş x artı beş, bu da x artı beş.
X artı beş.
Şimdi beş yıl sonra kızının yaşının babanın yaşına oranı dört bölü on beş. Yani kızının yaşı x artı beş bölü beş x artı beş eşittir dört bölü on beş.
X artı beş. dört bölü on.
Bakın burada dört bölü on beşi kırmızıyla yazdım. Sebebi ne? Eğer burada yanlışlıkla babasını yukarıya yazarsanız ya yaşı negatif bulursunuz ya da babayı kızından küçük bulursunuz.
Hı hı. Ki genelde öyle buluyoruz.
Öyle bulunuyor. O yüzden kimin kime oranı kısmına dikkat edin. Bak ne diyor? Kızın yaşının babanın yaşına oranı. Yani bu ne demek? Kız bölü baba demek. Kızlar babaya düşkün olur da bunu da belirtelim.
Evet.
Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak buradan yirmi x artı yirmi eşittir on beş x artı yetmiş beş gelecek.
Artı yetmiş beş.
beş x eşittir elli beş olacak. Buradan da x eşittir on bir gelecek. Baba ile kızının bugünkü yaşlar toplamı. Baba elli beş yaşında, kızı da on bir yaşında olmuş oluyor.
on bir.
Toplamları da altmış altıdır diyeceğiz.
Evet.
Gayet güzel. Devam edelim. Bir baba yirmi dört, oğlu üç yaşındadır. Şimdi bir babamız var, bir de oğlu var. Baba yirmi dört yaşında, oğlu da üç yaşındaymış. Kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının dört katına eşit olur? Şimdi bu x yıl sonra olsun. İleri gittiğim için artı x yıl dedim.
yirmi dört artı x.
yirmi dört artı x babanın yaşı. O zaman oğlunun yaşı da üç artı x olur.
üç artı x.
Diyorum ki burada şey var. Kimi dört ile çarpacağım? Hani kimi üç ile çarpacağım?
Hı, evet. Sıralama.
Denklem, evet. Hani denklemi kurmada sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ne yapacaksın? Bak.
Virgüle dikkat edeceksin.
Aynen babanın yaşı dedi ya. Babanın yaşını yaz. yirmi dört artı x dedin ve eşittir koydun.
Oğlunun yaşının dört katı.
Oğlunun yaşının dört katı, yani dört çarpı x artı üçtür diyeceğiz. Buradan da yirmi dört artı x eşittir dört x artı on iki gelecek.
x artı on iki.
Bunu şöyle atalım. Şunu da karşıya atarsak on iki eşittir üç x'ten x'i dört bulacağız.
dört.
X'i dört bulduk.
Yani dört yıl sonra.
Aynen. dört yıl sonra bize de kaç yıl sonra demişti kendileri.
Evet.
Devam edelim. Yeliz'in yaşı Nur'un yaşına oranı dört bölü yedidir. Bak hemen ilk cümleden yola çıkıyorum. Yeliz'in Nur'un yaşına oranı. Yani Yeliz bölü Nur eşittir dört bölü yedi yazacağız.
Evet.
Tamam. Burada ben Yeliz ve Nur'un yaşlarını şöyle yazabilirim. Yeliz eğer dört K ise Nur da yedi K'dır diyeceğim. Yeliz dört K'ya eşit, Nur da yedi K'ya eşit. Diyor ki Yeliz'in beş yıl sonraki yaşı, Yeliz'in beş yıl sonraki yaşı nedir?
dört K artı beş.
dört K artı beş. Nur'un yedi yıl önceki yaşına eşitmiş. O zaman dört K artı beş, hatta şöyle yazayım. dört K artı beş eşittir. Nur şu an yedi K yaşında ya.
yedi K eksi yedi mi?
yedi yıl önce eksi yedi yaptığım zaman yedi K eksi yedi olacak. Yani yedi K eksi yediye eşitmiş diyeceğiz. on iki eşittir. Bunu tarafa attım. dört K'yı da karşıya attım. üç K'dan K'yı dört bulacağız. Diyor ki Yeliz'in bugünkü yaşı nedir? Yeliz bugün on altı yaşındadır.
dört çarpı dörtten on altı.
Aynen öyle. dört çarpı dörtten on altı yaşındadır diyeceğiz.
Evet. Bunlar güzel, basit.
Evet, daha şu an ısınıyoruz.
Hoş.
Yani daha birazcık daha e, o konuyu kavramanız ve oran kurmanız için ileride birazcık daha çirkinleşeceğiz.
Daha derinleri var.
Hele var, hele de bunun bir yeni, daha böyle daha yeni nesil serileri var.
Evet, video.
Orada biraz daha çirkinleşebileceğiz. Umarız kulağımızı çınlatmazsınız. Devam edelim.
Sena, Semra ve Esra'nın bugünkü yaşları toplamı altmış beş. Tamam. Kaç yıl sonra yaşları toplamı seksen olur? Şimdi üç kişi var. Doğru mu? Sena var, Semra var, Esra var.
Eşittir altmış beş.
Aynen üçünün yaşı toplamını altmış beş yazdım. Şimdi burada kaç yıl sonra yaşları toplamı seksen diyorum. Adam diyor ki hocam altmış beş eksi seksen eksi altmış beş, evet on beş. on beş yıl sonra diyor. Şimdi bak sakın böyle bir sazanlık yapmayasın. Niye biliyor musun? Burada üç kişi var. üç kişi de büyüyor.
Hı hı.
üç kişi de büyüdüğü için kaç yıl geçmesi lazım görünüyor? on beş yıl. Sen bu on beşi üç kişiye eşit olarak böldüreceksin. beş yıl. Neden? Şimdi Sena da beş yıl büyüyecek. Semra da beş yıl büyüyecek. Esra da beş yıl büyüyecek. Her biri beşer yıl büyüyecek ki yaşları toplamına etkilesin bu.
Evet.
Anladın değil mi?
Üçü birden büyüyor.
Aynen öyle. O zaman beş yıl sonra beş, on, on beş buradan gelir. altmış beş de zaten şu anki toplamlarıydı. Bu defa toplamı seksen olur. Demek ki beş yıl sonra.
Üç yıl mı? Beş yıl. Beş yıl sonra pardon.
Bak tekrar anlatıyorum.
Üç kişiye gitti ama benim aklım.
Tekrar anlatıyorum.
Anladım ben.
Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Burada kaç yıl geçmesi gerektiğini bulduk.
Evet.
Sonra kaç kişi var burada? üç kişi var. üç kişi için on beş yıl geçmeli. on beşi üçe böleceğiz.
Okey.
Tamam. Güzel. Devam ediyorum. Diyor ki fazla mı gittik? Aynen fazla gittik. Bir anne ile üç çocuğunun yaşları toplamı elli sekizdir. dört yıl önce annenin yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının iki katından on sekiz fazlasıydı. Şimdi bir tane annemiz var. üç tane de veledin toplamı var.
Şu çocuklara velet demesek mi acaba?
Değiller mi? Şimdi bir anne ile üç çocuğunun yaşları toplamına x dedik. Doğru mu?
Evet.
Ee, annenin yaşı da elli sekiz eksi x olsun. dört yıl önce annenin yaşı. Şimdi dört yıl önce annenin yaşı eksi dört yıl geri gidersem elli dört eksi x olur.
elli dört eksi x.
üç çocuğunun yaşları toplamının iki katından on sekiz fazlaydı.
Veletler de bir dört yıl gitsin.
dört yıl geri gelirsem ne olur buradan?
Eksi dört.
X eksi on iki.
on iki.
Aynen öyle. Aman ha dört demeyesiniz burada.
Anlamışsın. Üç tane var.
üç çocuk var. Aynen. Buradan da diyeceğiz ki annenin yaşı, denklemi kuruyorum. üç çocuğun yaşları toplamından iki katından on sekiz fazla. Yani elli dört eksi x eşittir annenin yaşı. Virgül.
Hı
üç çocuğunun yaşları toplamı x eksi on ikinin iki katından on sekiz fazlaymış.
İki katı. on sekiz fazla.
O zaman elli dört eksi x eşittir iki x eksi yirmi dört artı on sekiz. Bu tarafa atarsak da şu iki x'i şöyle karşıya atalım. Burası üç x olsun. <clears throat> Şurası eksi altı karşı altmış oldu.
Eksi altıyı da gönderelim. kırk sekiz.
<laughs> Eksi artı altı artı diye geçti.
Evet, altmış oldu.
Hocam iyisiniz herhalde bugün.
İyiyim.
X eşittir yirmidir diyeceğiz. Neyi sormuş?
Annenin yaşını.
elli, elli, <laughs> elli sekizden o zaman yirmiyi çıkartırsak anne bugün otuz sekiz yaşında.
Şimdiki yaşı. otuz sekiz.
Yani yirmiyi şuraya yazmış olduk.
Evet, hep genç anneler ne güzel.
Aynen. Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi devam edelim. Bir babanın yaşı dörder yıl arayla doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamının iki katından yedi fazladır.
İşte bunlar biraz gıcıklaşmaya başladı bence.
Ben yani e, böyle sorularda direkt okuduğunuzda soruyu, yani okuduklarında şey olur, geç hocaya sorarız.
Evet, çok mantıklı.
Ama o kadar basit ki. O kadar basit ki bak şimdi bir tane baba var.
Çözelim.
Kaç tane veledi var? Şey, kaç tane çocuğu var?
üç.
Üç tane çocuğu var. Doğru mu? Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Bunlar kaçar yıl arayla doğmuş?
dörder yıl.
Dörder yıl arayla. Yani bu x yaşındaysa bu x artı dört yaşında, bu da x artı sekiz yaşında. Değil mi?
Evet.
Devam edelim şimdi. Yaşları toplamının, bunun yaşları toplamı nedir bu üçünün yaşlarını toplarsak?
üç x artı on iki
üç x artı on iki. Yaşları toplamının iki katından yedi fazlaymış. Yani iki çarpı üç x artı on iki artı yedi.
artı yedi.
Yani burası altı x artı yirmi dört, altı x artı otuz bir diyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Diyor ki büyük çocuk doğduğunda baba yirmi sekiz yaşında. Şimdi büyük çocuğu bir doğuralım. Yani e, annesi doğursun da babayı geriye alalım. Büyük çocuk kaç yaşında şu an? X artı sekiz.
X artı sekiz.
Ben x artı sekiz yıl evet geriye gelmem lazım.
sıfır, sıfır iken evet.
X artı sekiz yıl geriye gelmem için şöyle eksi diyorum.
Eksi
X artı sekiz. Aynı şekilde buradan da her yerden eksi x artı sekiz yıl geriye gitmem lazım. Bunu normal işlem gibi yapacaksınız. Ha. Şurada köşede yapayım da altı x artı otuz bir eksi x artı sekiz diyoruz ya. Yani bunu normal içeriye dağıtacaksın yani bunu.
yirmi sekiz eşit.
altı x artı otuz bir eksi x eksi sekiz gibi.
E, yaparız o kadarını yani.
Ben söyleyeyim de yani bunu direkt artı x artı sekizi hesaplarken yıl geriye gidiyorsun çünkü yapılan hatalardan birisi. O zaman burası beş x artı yirmi üçtür diyeceğiz. E, bu kardeş de sıfır yaşında ve baba yirmi sekiz yaşındaymış. Bu yirmi sekize eşit.
Evet.
Buradan da beş x eşittir beşten x'i bir olarak buluruz.
Eşittir bir.
Diyor ki en büyük çocuğun bugünkü yaşı kaçtır? E, en büyük çocuk x artı sekiz yaşındaydı.
Dokuz.
X yerine yazarsak en büyük çocuk bugün dokuz yaşındadır diyeceğiz.
Evet.
Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Problem yok.
No.
Devam edelim. Yıldız otuz yaşındadır. Yıldız'ın kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının üçte biri <laughs> yaşındaydı.
İşte kısır döngülere geldik şu an.
Bunun... Yani geç ya bunu. Bunu illa çözmemiz lazım değil ki.
Kardeşim bugünkü farkının dört katı.
<laughs> Şimdi denklemi adım adım kuralım mı? Ya bana da karışık geliyor ilk okuduğum zaman. Yani e, biz öğretmenler de bir soruyla karşılaştığımız zaman hani bize de ilk başta karışık gelebiliyor. Yani e, biz de okurken nadir de olsa lan nasıl olacak ki?
Vahiy gelmiyor yani, değil mi?
Yani gelmiyor. E, birlikte yapalım.
<laughs>
Şimdi Yıldız'ımız var bir tane. Bir tane de Yıldız'ın kardeşi var. Ve Yıldız otuz yaşında. Yıldız kardeşinin bugünkü yaşındayken, bak şu cümleye dikkat et. Yıldız kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşının üçte biri yaştaydı. Şimdi o zaman kardeşinin bugünkü yaşını üçün katı alayım ki üçte biri diyor ya, rahat üçe bölünsün.
Hı hı.
Kardeşi bugün üç x yaşında olsun. Yıldız kardeşinin yaşındayken önceden, yani Yıldız üç x yaşındayken kardeşi x yaşındaymış.
X yaşındayım.
Anlaştık değil mi?
Wow.
Demek ki iki x yıl geriye gelmişim.
Evet.
Yani ben otuzdan, otuzdan iki x'i çıkarttığımda sonuç üç x oluyormuş. Anlaştık değil mi?
Gayet güzel oldu.
Çok basit. otuz eşittir beş x oldu. Buradan da x'i kaç olarak buluruz? altı olarak buluruz.
Altı.
X'i altı bulduk. Buna göre diyor Yıldız'ın kardeşinin bugünkü yaşı kaçtır? Yıldız'ın kardeşi bugün on sekiz yaşındadır diyeceğiz.
Evet.
Anlaştık değil mi? Aram verelim.
Ara.
Peki bir mola verelim. Şöyle bir çay içelim, kahve içelim. Ondan sonra tekrar yaş problemleri iki ile devam edelim. Tamam.